He is gonna get you.
Evet arkadaşlar.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Merhaba oyun severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars'da tekrardan buluştuk. Evet arkadaşlar, bugün iki tane star hediye açacağız.
Super rare. Mythic.
This could get dangerous.
Hediyelerimizi açtık. Evet arkadaşlar, star hediyelerimizde savaşçılarımızdan yeni Gus çıktı.
Ha! You got spooked.
Gus'u bir eğitim alanda denemek istiyorum görevlerini. Özelliklerine bir bakalım.
Words aren't always enough.
Beğenirsek oynarız. Gizemli.
He is gonna get you.
Evet arkadaşlar, bu hayalet oluyor.
He is gonna get you.
Elindeki balondan millete vuruyor. Denemeden çıkalım. Evet arkadaşlar, hesaplaşma, elmas avı, soygun, knockout, duello. Duelloyla devam edelim. Bakalım birebir de ne kadar etkiliyiz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
İlk ay kostümlü çocukla başlayalım. Evet, biraz pusarak oynamak istiyorum. Evet arkadaşlar, birinci maçımızı kazandık. Evet, ikinci maçımızda karşımızda bir robot var. Gel buraya. <laughs> Evet arkadaşlar, ikincide de mahvettik onu. Üçüncüde güreşçiyle geliyor.
Evet arkadaşlar, onu mahvettik. 3-0 bu oyunu alıyoruz. Evet, zafer. Evet. Evet arkadaşlar. Görevlerimizden hesaplaşma maçına girelim. Tek olarak giriyoruz. Hesaplaşmada. Evet arkadaşlar, herkes tek. Bakalım ne olacak, ortalık karışacak. Evet arkadaşlar, şu an daha piyasada adam yok. Evet. Videomuzun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür.